Merhaba değerli arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi burada görmüş olduğunuz tespihimiz Galaxy 19 pala malzemeden yapılma. Şimdi neden böyle sistemsiz ve püskülsüz olduğunu soracak olursanız hemen söyleyeyim arkadaşlar. Buna güzel bir ip püskül yapacağımız için böyle bıraktık ve sırası gelmişken videosunu çekeyim dedim. Çünkü abimiz yarın alacak bunları. Hemen ona yetiştirelim diye çekiyorum. Şimdi elimdeki tespihimiz 10 çarpı 9 yok 11 çarpı 2 tane vardı çünkü <laughs> arkadaşlar karıştırdım. 11'e 10, elimdeki 11'e 10 ölçülerinde güzel mi güzel bir tespih Galaxy 19'dan biliyorsunuz şöyle içi mikron derecede ısı patlakları var. Bakın görünüyor. Evet. Ama rengi harika. Harika bir rengi var. Şöyle. Sahibine hayırlı olsun diyelim. Bu tespihi şimdi gösterirken öbürünü de göstereyim ki şöyle anlaşılır olsun. Bu ikisini iki kanka yaptırıyor. Biri <laughs> biraz daha küçük, biri biraz daha büyük. Mesela bu da 10'a 9. Şu da 11'e 10 ölçülerinde arkadaşlar. Çok güzel eski usul bir kesme arkadaşlar. Harika bir tespih. Köşeleri iyice alınmış. Eski usul bir tarz. İmameleri de eski usul. Sahiplerine hayırlı olsun diyelim. Malzememiz de çok güzel gözüktü bunda. Aynı zamanda. Bu 10'a 9 olandı. Çok güzel değil mi? Şimdi bu da şöyle 11'e 10 olan. Harika. Sahiplerine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Ama detaylarına bakmadık. Niye bakmadık? Şöyle bakın, kalın delik çalıştık. Hemen gösterelim. Kesimine iyice bakın. Eski usul kesme arkadaşlar. Evet. İmamesi de bu, ne diyorlar? Horozun mu diyorlar buna? Horozun tarzı diyorlar. Evet. İkisi de aynı. Aynı kesim. Bir tek boyları farklı. Sahiplerine hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansınlar. Çok güzel tespih olmuşlar. Şimdi bir tane de yine iki tespih var ama aynı malzeme s-81 diye bakıyorum. Yanlış bir şey söylemeyeyim. s-81 eski bir parçaydı. Cilasız bir tespih bu. Harika bir görüntüsü var. Böyle turkuaz tonunda bakar mısınız? Cilasız bir tespih.
Kaça kaç yapılmış? 8 çarpı 10 ölçülerinde düz ağız yumurta. Diğer detaylarına bakalım. Kırık imame çalışmışız. Şöyle kalın delik çalışmışız. Bunu çekecek abimiz elinde parlayacak. Cilasını elde atacak. Hissiyatı harika olacak. Zaten malzeme mükemmeldi arkadaşlar. Hissiyatı da mükemmel. Sertliği çok çok iyi. Bu malzememiz bitti bu arada. Son kalan parçayı bir abimize söz vermiştik. Ona ayırdık. İnşallah istediği ölçü çıkar ya da kalan malzeme 160 gram gibi bir şey. Ondan ne çıkarsa artık onu yaptıracak. En mantıklısı o. Malzemeyi ziyan etmeden olabildiğince büyük bir tespih almak gerekiyor. Tatlılığa bakın arkadaşlar. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Çok güzel. Şimdi yine aynı malzeme, yine aynı cilasız. Birbirlerine denk geldiler böyle. Sahipleri ayrı. Cilasız bir tespih. Bunun da ölçüsü arkadaşlar 10'a 12, yine düz ağzı yumurta. Şöyle detaylara bakalım. Pala fren çalışmışız. Ondan sonra şöyle harika kırık imame çalışmışız. Abimizin elinde parlayacak inşallah, cilasız. Sahibine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansın. Tespihin güzelliğine bak. Şimdi abi diyecek ona ışık tuttun, benim tespihe niye tutmadın? Hemen tutalım bakın. Harika. Çok oynatmayalım. Kamera bazen dokununca çok oynuyor. Evet, sahiplerine hayırlı olsun. İyi günlerde kullansınlar. Gerçekten harika tespihler oldu. Evet. Başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.